Felixy YouTube kanalına hepinize selam arkadaşlar. Haftalık Valorant serisinin ikinci haftasında yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta gündem çok yoğun. İsterseniz direkt beklemeden haberlerimize geçelim. Maalesef üzücü bir haberle başlıyoruz. Uzun zamandır kistik fibrozis hastalığıyla mücadele eden kardeşimiz Melih 7 Aralık sabahı hayata gözlerini yumdu. Vefat etti haberini ilk Annos paylaştı. Diyecek bir söz yok. Hepimiz çok ama çok üzüldük. Melih'in cenazesine birçok isim katıldı. Bunların başında Elraen'in de olduğunu görüyoruz. Melih'e Allah'tan rahmet ve yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Mekan cennet olsun diyorum. Gerçekten çok üzücü bir olaydı. BBL Esports'a yaklaşık bir sene 4 aydır genel menajerlik görevini üstlenen Root görevinden ayrıldı. Ayrılık haberini BBL'in resmi Twitter sayfasından açıklandı. Bundan bir gün sonra Root bir tweet longer paylaştı. Espor'un birçok alanda başka projelerde yer alacağını duyurdu. Bu arada zamanında ismi BBL ile anılan cNed hakkında da açıklamalarda bulundu.
Diye hesaplar türedi ya bu arada. İşte BBL ne bileyim hani işte cNed hayalini kurmasın, hiç görüşme olmadı falan filan muhabbetler vardı ya. Hayır, biz Mehmet'le görüştük. cNed'le görüştük bu süreçte. Transfer amacıyla görüştük bu arada. Öyle halini hatırını sormak için değil. Herhangi bir oyuncuyla görüşeceğimiz gibi görüştük. Belli bir noktaya kadar da ilerlemiştik ama Mehmet başka bir tercih yaptı. Ve yani Navi tercihini de tabii ki de sorgulayabilecek insan.
Ayrıca geçen hafta bahsettiğimiz DA, BBL, AMD'ler üçgenini anlatan bir açıklaması da var.
Dramaya dönebilecek bir konu bu. Şimdi AMD'lerin transfer süreci boyunca evet birinci yetkili bendim. Yani birinci ağızdan ben DA ile görüştüm. Teklif geldi. İşte karşılıklı anlaşma süreçleri geçti vesaire vesaire. Burada DA'nın kurucusu Ali Bey birkaç açıklama yapmış bugün. Sürecin tıkanmasıyla ilgili olarak. Burada doğru bilgiler var birçok ama eksik bilgiler de var. Özellikle şurada AMD'lerin tanıtım videosunun çekilmesiyle ilgili kısım mesela. AMD'lerin tanıtım videosunun çekilmesiyle ilgili benden bir onay alınmadı veya bana bilgi verilmedi mesela. Sadece AMD'lerin onlarla görüşmeye gittiği, işte gaming house'u, evi vesaireyi gördüğü, şartları konuştuğu, tanıştığı falan bir süreç var burada. Zaten ben tanıtım videosunu ilk kez o akşamki videoda gördüm. Transferde. Diğer kısımda da kontrat anlaşma imzası sırasında normalde kontrat anlaşma imzası gün içerisinde gelecekti ama önce yanlış belge gönderildi onlar tarafından maalesef. Yani eski ya dokümanlar biliyorsunuzdur, versiyon versiyondu. Birinci versiyon olur. İşte güncellenir, değişiklikler yapılır. İkinci versiyon, üçüncü versiyon neyse. Bize ilk imzalanarak gelen, ıslak imza olarak gelen belge ilk versiyondu. O yüzden doğal olarak biz değişiklik, yalnız ilkini göndermişsiniz, biz değişiklik olanla imzalayacaktık deyip tekrar talep ettik. Doğal olarak bu tekrar süreçlere girdi ve akşam 8'de çıkacağı belirlenen duyurunun böyle 7-7.30 arasında falan o doküman anca bizim ofise doğru ulaşmaya doğru gitmişti. O yüzden o saatten sonra onay vermek falan sorunlar çıkmıştı açıkçası. O yüzden yani diğer anlamda Burada anlatılan şeylerin doğruluk payları var ama eksiklikler de var. O eksiklikler bence buradaki işi krize sokan değişiklikler.
FUT Esports sezon boyunca kullanacağı Almanya'da bulunan Avrupa Merkez Ofis, etkinlik alanı ve Gaming House fotoğraflarını paylaştı. Yer Berlin'in bir semti olan Kreuzberg şehrinde bulunuyor. FUT Esports Manchester'da düzenlenen Red Bull Home Ground turnuvası için İngiltere'ye uçtu. 3 maç oynayan ve bu maçlarda hiç galibiyet alamayan temsilcimiz playoff oynama şansını yitirdi. Takımın koçu Gaius'un açıklamaları da şu şekilde.
Liquid ve Heretics maçlarını yenebilirdik açıkçası. 4-0 geriye düştük totalde maplerde ama belki 4-0 önde de kapatabilirdik. Normalde kağıt üzerinde en güçlü Liquid gibi dursa da galiba en zayıfı Liquid'ti. İki tane oyuncusu eksik olduğu için. Yani Liquid okey. Belki ilk maçtan dolayı biraz heyecan vesaire ilk LAN tecrübesi olmuş olabilir ama Heretics maçını kazanmamız gerekiyordu. En azından bizim seviyemizde oynadılar. Bence biz daha iyi oynadık. En azından Bind haritası özelinde bunu söyleyebilirim. Şu zamana kadar da hani 100 Thieves maçının son haritasını saymazsak hep kafa kafaya gitti maçlar. Bu aslında kötü bir şey değil, iyi bir şey bizim için. Ama sonuçta hiçbir map'i kapatamadık. Geçmiş olsun.
Esna'nın düzenlemiş olduğu Open Fire 2022 kıran kırana bir mücadele sahne oldu. 5 haritalık seri sonunda turnuvanın kazananı Parla Esports oldu. S Arena'da oynanan mücadelede ilk haritayı Pearl haritasında 58 dakika süren bir mücadele sonunda Parla 14-12 kazandı. Haven haritasının 13-5 kazanan SMB durumu 1-1'e getirdi. Fracture'da 13-10 Parla Esports maçı kazanıp 2-1 öne geçse de SMB Ascent haritasının 13-9 kazanarak maçı son map'e götürdü. Son harita Breeze'de Parla 13-5 gibi net bir skorla kazanmış oldu ve yükselişini sürdürmeye devam etti.
Ulti başarılı, ikincisi de başarılı ve huzurlarınızda Open Fire All Stars şampiyonu If Parla Esports rakiplerini Breeze haritasında çok net bir şekilde mağlup ettiler.
Geçen sezon mix kadro olarak lige giriş yapan Thule takımı bu sezon yenilenmiş kadrosuyla geri döndü. Biliyorsunuz geçen sezon Gosaydam, Toven, Aero, Doçent ve Frozen oluşan kadro elemelerde başarılı olmuş. Daha sonra bu beşli Galatasaray Spor çatısı altında ligde oynamaya başlamıştı. Bu sezon oynayacakları mix kadro ise Gosaydam, Kılıç Arslan, Alvera, Jax ve Soyer olarak açıklandı. Galacticos Valorant kadrosunu açıkladı. Thunderbolts Gaming Youngkız kadrosuna kattığını açıkladı. Sürreal Sports mücadele edecek Valorant kadrosunu açıkladı. FUT Esports kadrosuna asistan koç olarak Netnak kattığını açıkladı. Thunderbolts Gaming böyle bir paylaşımda bulundu. Açıkçası bunun ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Valorant'a gelecek olursak Valorant'a gece marketi geldi. Umarım size gece marketi iyidir. Benimki bayağı kötüydü bu arada. Valorant haftalığında bir bölüm daha sonuna gelmiş olduk. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hafta yeni bölümde görüşmek üzere. Umarım güzel bir hafta bizi bekler. Sağlıcakla kalın. Esenle kalın efendim. Seviliyorsunuz.